Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta Şeytan Star hediyesi açacağım. Evet biliyorum çok kızdım ama maalesef yapacak bir şey yok. on bir tane Star hediyesi açacağım. Yarın olduğunda zaten hep, hep birlikte açacağız zaten. Kankamla da oynayamadığım için ondan da ona da kusura bakmasın. Onunla oynayamadığım için alınmıştır gerçi ama alınmasın diye kusura bakma diyorum. Yani çok aşırı sinirlendim. Biliyorum. Umarım etkilenmemişsinizdir. Ben çok sinirlenirim böyle olaylarda, şeylerde ama sizin de etkilenmemenizi istediğim için kusura bakmayın diyorum. Özür dilerim yani. Etkilendiyseniz de özür dilerim. Sizi de şey yapmak istemedim. Psikolojik anlamda bozmak istemedim. Ben böyle sinirlenebiliyorum. Yani insanlık hali. Oo Penny gel bakayım buraya. Aa Penny oraya kaçmış. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun sen? Adama bak ya. üç saniyede bir yere kaçamıyoruz ki. Hop. Süper K. Devam K. Hop geldim. Mevzu neydi? Sıkıntın neydi? Doktor acıyı keser. Bu arada Şeytan Star hediyesinden bir şey çıkar diye kaydı açtım ama görünürde bir şey çıkmadı. Bu arada iki kat Star hediyesi vardı ya, o iki kat Star hediyesi bitti. Dün de vardı. Bugün bitti. Hafta içi olduğu için bitti. Ama gene üç gün, üç gün üst üste olacak gene. Mesela yarın da böyle olacak. Çarşamba da, Perşembe günü de öyle olacak. Ama cuma, cumartesi, pazar şey olacak. İki kat Star hediyesi olmaya devam edecek. Onu da söyleyeyim.
Çünkü Frank öyle söylemiş. Supercell öyle demiş. Öyle söylemiş. Bu arada ben yeni bir karakter düşünüyorum. Yeni bir karakter fikri düşünüyorum. Hatta YouTube'un topluluk kısmında da paylaşacağım. Sizce hangi karakteri yapayım diye şey yapacağım. Sizde, sizlere de soracağım. Danışacağım. Yani size de soru soracağım. Orada şey yapacağım. Danışacağım. Hangi karakteri yapmalıyım, nasıl, ne tür olmalı diye. Öyle fikir alışverişi yapacağım. O ne haber Brock? Brock öyle yok, öyle bir şey yok. Yok abi. Bu arada God Life videosunu da yaptım. Sadece editlemesi kaldı. Onu da yaptıktan sonra YouTube'da paylaşacağım. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Beğenirseniz sevinirim. Like'a abanırsanız, beş bin on bin like atarsanız sevinirim. Yani her izleyen kişi birer birer like atarsa kısa sürede beş bin like olur. Bir de çok izlenme alırsa sevinirim. Bu videoda da öyle olursa aşırı mutlu olurum. Bundan sonra bir video daha yapacağım. O da sürpriz olsun. Spoiler yapmayayım. Edgar'a bak sen. Edgar'a bak. Oo. Yalnız bayağı uzun sürecek bu. Bende az az çok bir fikir var. Düşündüğüm bir fikir var karakterlerden. Ama sizin fikrinizi de öğrenmek istiyorum.
Belki sizin fikrinize göre bir karakter tasarlayabilirim. Onu da Supercell Make kısmı olduğu zaman da oradan paylaşabilirim. Oo, iki saniyede Edgar'ı yendim. He, oradaymış güç enerjileri. Geç. Oraya girersek ölürüz. Yok öyle bir şey. Ee, Clancy'ye yok öyle bir şey dedim. Dedim mi dedim. Hop aldım. İşte bu be. Yarın sabırsızlanmıyor, sabır, sabırsızlanmıyorum değil. Bayağı sabırsızlanıyorum. Üçüncü hesabımda birinci oldum. Birinci sıradayım. yirmi star hediyesi açacağım. Gerçi o hesabımda fazla kostüm çıkmadı şimdiye kadar. Ne melek kostümler çıktı ne de şeytan kostümler çıktı. Bakalım. Bu arada karakter çıkıyor önce. Karakterden sonra da kostüm veriyor. Belki iki üç star hediyesinden sonra kostüm de çıkabiliyor. Hemen karakter çıkar çıkmaz kostüm çıkmıyor da olabilir. O kısmı pek bilmiyorum. Ama genelde kostüm çıkacağı zaman karakter de çıkıyor. Ama belli olmaz. iki üç iki üç star hediyesinden sonra kostüm de çıkabilir. Üçüncü hesabımda çok fazla karakter yok. seksen üçten az. Ee, ne oldu Jackie? Kendine çek. Kendisine çekti. Ne oldu? Erkeklere bak sen. Erkeklerin kavgası. Geçmiş olsun Carl.
Oo, Colette. Neyse, sorun değil. Ama uzun sürüyor bu da. Ya Lily'nin konuşmasını çok isterdim ama Lily konuşmuyor işte. Lily konuşsaydı acaba neler söylerdi çok merak eder ediyorum. Mesela kendi adını söylerdi. Gerçi kendi adını söylemezdi. Başka bir şey söylerdi ama bilmiyorum. Bir şeyler söylerdi. Bu Barley de kaşınıyor yalnız. Bak Barley. Hop önüne çıktım diyecektim. Öldüm. Bayağı uzun sürüyor bu arkadaş ya. Rakipler çok şey. Sıkıntı olabiliyor. Oo. <clears throat> Süper. Bu arada benim uğurlu sayım, uğurlu sayımı tahmin edenler yorum kısmına yazarsa sevinirim. Sizce benim uğurlu sayım hangisi? Uğurlu sayım ne? Yazarsanız sevinirim. Sizin uğurlu sayınız kaç? Onu da yazarsanız gerçekten sevinirim. İşte atıyorum bir, atıyorum sekiz, atıyorum yedi falan yazabilirsiniz. Ama gerçekten uğurlu sayınızı yazın. Hani uğurlu sayım şu. Uğurlu sayınız ne olduğunu hangisi ise işte.
Uğurlu sayı olduğunu düşünüyorsanız hangi sayı ise onu yazarsanız güzel olur. Ben de oradan yorum, yorum kısmına gidip kalp atarım. Bu kötü oldu işte. Evet, bunu da kazanırsak bu star hediyesini de açacağız. Yeni yılda da zaten Colette'in o Pink Paulette kostümü var ya, o kostüm gelecek. Daha öncesinde Frank açıklamıştı. Bir yıl sonra geleceğini söylemişti. O kostümler gelecek. Brawl Pass'teki, Brawl Pass Plus'taki kostümler gelecek. Mücevherle de alabileceğiz böylelikle. Mücevherle de alınabilir hale gelecek belki de. Büyük ihtimal Pink Paulette beş bin mücevher falan olur. Benim tahmini teorime göre beş bin mücevher falan olur Pink Paulette ve onun renk seçenekleri. Onlar da dahil ya. Ben alacağım. Bana soracak olursanız ben alacağım Pink Paulette kostümünü. Çünkü çok güzel kostüm. Max'e bak sen. Ya beni yok edemezsin. Max, Max beni yok edemezdi ama Charlie yok etti geçti. Ama Charlie ne ara geldi o çalının içine? Bir fikrim yok yani. Tamamen bir şanssızlıkla orada oldu. Çalının içinde. Bu arada üçüncü hesabımda direkt yazı çıktı. Melek çıktı yani. İkinci hesabımla ana hesabımda Tura çıktı. Yani şeytan çıktı. Hop, süper. Ama günlük değişiyor bunlar.
Ya yürü git. Allah Allah. Bir şey diyeceğim de demeyeceğim ona. Kıza, çok kızarsam öyle diyeceğim. Ya Amber manyak mısın ya? Bir sal. Heh, yiyin birbirinizi. Ya erkek erkeğe kavga edin işte. Benimle niye uğraşıyorsunuz ya? Allah Allah. Yok, bundan da bir şey çıkmadı. Ama yarın öyle olmayacak. Yarın belki kostüm çıkabilir. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar için söylüyorum bunu. Bir de like'a abanırsanız, daha çok abone olursanız ve like, like atarsanız, bir de çok izlenme alırsa sevinirim. Bir de bildirim çanını açıp tüm yapmayı da unutmayın. Unutmayın ki ben video atar atmaz size bildirim gelsin. Bunu da söyledikten sonra bay bay. Bir sonraki bölümde kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde.